Merhaba canlarım, benim canım yengeç burçlarım. Kraliçeniz geldi, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ayol, yine ne dertler biriktirdiniz içlerinizde, dökülün bakalım. Efendim, bu hafta öyle sıradan bir hafta değil, baştan söyleyeyim, yirmi dört otuz Kasım arası gökyüzü adeta sizin için vites büyütüyor. Uzun zamandır beklediğiniz o netlik, o hah şimdi oldu anı kapıda gibi. Bakalım bu hafta o hassas kalplerinize ve kıvrak zekanıza neler fısıldayacakmış yıldızlar. Hazır mısınız canım dinleyicim?
Bu hafta gerçekten de bir dönüm noktası diyebiliriz. Özellikle iki büyük gezegen var gündemimizde, Satürn ve Merkür. İkisi de uzun bir aradan sonra ileri harekete geçiyor. Yani bu hayatınızdaki o sis perdesinin yavaş yavaş kalkması ve bazı konularda gerçeklerle yüzleşerek sağlam adımlar atmanız anlamına geliyor.
Oo, yüzleşme dedin, korkmalı mıyız?
Hayır hayır, hiç korkmayın, tam tersi. Bu yüzleşme size ilham ve büyük bir rahatlama getirecek.
Oh, içime sular serpildi valla. O zaman gelelim en sevdiğiniz konuya, aşka meşka. Canlarım, haftanın başında sanki böyle bir mahkeme sonucunu bekler gibi bir ruh halinde olabilirsiniz. Ne olacak bu işin sonu dediğiniz ne varsa bu hafta bir karara bağlanıyor sanki. Evren resmen dosyanızı almış, sonuç mührünü basmaya hazırlanıyor gibi. Ne diyorsun?
Kesinlikle öyle bir enerji var. Özellikle hafta başı, yani pazartesi günü Merkür ve Venüs'ün bir kavuşumu var. Bu iletişimde çok tatlı bir esinti yaratıyor. Yani kırgınlıkları onarmak, sevdiğiniz insana güzel bir söz söylemek, takdirinizi göstermek için harika bir zaman.
Hani o en gergin anları bile yumuşatacak bir etki mi bu?
Aynen öyle. Olası gerginlikleri bile yumuşatabilir. Ama asıl bomba çarşamba günü.
Aa, haftanın en şanslı günü dedikleri o mu?
Venüs ve Jüpiter arasında muhteşem bir açı var ve işin en güzel yanı şans gezegeni Jüpiter sizin burcunuzda. Yani evren size resmen torpil geçiyor.
Bayılırım. Bize özel ilgi göstersinler, şımartsınlar.
Bu tam olarak hazırlıkla fırsatın buluştuğu an demek. Yani yeni bir ilişki olabilir, mevcut ilişkide bir canlanma olabilir ya da hiç beklemediğiniz tatlı bir jestle karşılaşma ihtimaliniz çok yüksek.
Yani aşklarım, bir yandan hayatınız için önemli bir karar aşamasındasınız, bir yandan da evren size böyle küçük küçük aşk notları gönderiyor. Sakın somurtup oturmayın, etrafınıza iyi bakın, o notları yakalayın.
Ama hafta sonuna doğru bir dikkat etmek lazım. Orada küçük bir viraj var.
Eyvah, nedir o?
Venüs'ün Uranüs'le bir karşıtlığı olacak. Bu ilişkilerde ani, böyle şok edici, beklenmedik gelişmelere işaret edebilir.
Ayol iyi mi kötü mü?
Bu illa kötü olmak zorunda değil. Bazen bir sarsıntı gerekir ya. Aynı zamanda Venüs Neptün'le de çok uyumlu bir açı kuruyor. Bu da romantik hayallere dalmak, ideal aşkı düşünmek için de mükemmel bir atmosfer yaratıyor.
Yani gerçeklerle hayaller iç içe geçiyor, ne macera ama.
Tam olarak bu. Gerçekler ve hayaller dans edecek.
Ayol, hep aşk dedik, biraz da para pul konuşalım değil mi ama? Cüzdanlar ne alemde? Efendim bu hafta kariyer alanınız adeta aydınlanıyor, öyle duydum. Zihninizdeki o acabalar, nasıl yapsamlar gidiyor, yerine keskin bir netlik geliyor. Hani elinize pırıl pırıl bir kılıç verilmiş gibi düşünün, artık önünüzdeki engelleri kesip biçmeye hazırsınız.
Bu metafor çok doğru. Kariyer alanında bir kılıç ası enerjisi hakim, yani yeni başlangıçlar, net planlar ve cesurca atılan adımlar demek bu. O proje teklifini sunmak için, o iş başvurusunu yapmak için tam zamanı.
Peki bu enerji nereden geliyor tam olarak?
Birkaç yerden. Birincisi, Güneş'in Yay burcundaki konumu sizin verimlilik ve üretkenlik alanlarınızı aydınlatıyor. Bu işleri organize etmek, angaryaları bitirmek ve somut sonuçlar almak için müthiş bir enerji verir.
Hani o aylardır ertelediğimiz işler var ya, onları bitirme gücü mü bu?
Kesinlikle. Ama daha da önemlisi Satürn'ün ileri hareketi. Sorumluluk gezegeni Satürn, uzun süredir tıkalı olan yüksek öğrenim, seyahat, yurt dışı bağlantıları veya hukuki konular gibi alanlarda yolu açıyor. Eğer bu konularda bir yavaşlama, bir engel hissediyorsanız artık ilerleme zamanı. Bu, kariyer vizyonunuzu daha gerçekçi ve sağlam bir temele oturtmanıza yardımcı olacak.
Canlarım bakın bu çok önemli bir şey. Hani hep diyoruz ya, yükselen burcunuzu da takip edin diye. İşte bu hafta bunun ne kadar kritik olduğunu bir kez daha anlayacaksınız. Eğer yükselen yengeçseniz, bu etkileri hayatınızın direksiyonunda bizzat hissedeceksiniz. O yüzden güneş burcunuz kadar yükseleninizi de takip etmeyi sakın ihmal etmeyin. O sizin hayatınızın yol haritası gibidir.
Kesinlikle çok doğru bir vurgu. Yükselen burç bu etkilerin hayatınızın hangi sahnesinde oynanacağını gösterir.
Peki gelelim zihinsel ve duygusal dünyamıza. İçimizde neler oluyor? O fırtınalar diniyor mu?
Diniyor hem de nasıl? Bence bu hafta sizin için en büyük hediye bu zihinsel berraklık olacak. İletişim gezegeni Merkür, sizin gibi bir su grubu olan Akrep Burcu'nda ileri harekete geçiyor.
Yani bizim dilimizden anlayan bir gezegen mi bu?
Aynen öyle. Bu, son haftalarda yaşadığınız o kafa karışıklıklarının, yanlış anlaşılmaların sona ermesi demek.
Hani bazen kendi kendinize konuşup durursunuz ya, öyle mi yapsam, böyle mi yapsam diye. İşte o iç sesiniz bu hafta netleşiyor, size doğru yolu fısıldıyor. Artık kendi kendinize drama yaratmak yerine ruhunuzu gerçekten neyin iyileştireceğini göreceksiniz.
Bir de buna ek olarak gökyüzünde büyük su üçgeni dediğimiz bir etki var.
Ay, o ne demek? Sade bir dille anlat bize.
Çok basitçe gezegenler sizin elementiniz olan suda bir araya gelip uyumlu bir açı kuruyorlar. Bu da bir akış enerjisi getiriyor. Yani bu ne demek? İşleri zorlamamanız, sezgilerinize sonuna kadar güvenmeniz ve evrenin size sunduklarını rahatça kabul etmeniz gereken bir hafta.
Yani kontrolü bırak, akışa güven mi diyorsun?
Tam olarak bu. Duygusal zekanız bu hafta en büyük süper gücünüz. Size tavsiyem bu hafta zihninize huzur kelimesini yazın ve bırakın o enerji size yol göstersin.
İşte böyle canlarım. Kısacası bu hafta hem önemli kararların verileceği hem de tatlı sürprizlerin yaşanacağı bir dönemeç. Hem zihniniz berraklaşıyor hem de kalbiniz için güzel fırsatlar doğuyor. Unutmayın canlarım, en berrak sular bile akmak için kendine bir yol bulur. Bu hafta kendi yolunuzu açma zamanı.
Bu arada zihninizi farklı dünyalarla beslemek isterseniz kanalımızdaki Okumanın Ötesinde adlı oynatma listemize de bir göz atabilirsiniz. Merak ettiğiniz kitapların özetlerini ve derinlemesine analizlerini orada bulabilirsiniz, aklınızda olsun.
Ay evet, harikadır o. Peki canlarım, eğer bu sohbetimiz hoşunuza gittiyse şöyle bir aşağıya kalbinizden geçenleri yazıverin olur mu? Biz de kimler bizimleymiş görelim, ailemiz ne kadar büyümüş bilelim. Abone olup o zil sesini de açarsanız kraliçeniz her hafta kapınızı çalar, benden söylemesi. Hadi bakalım yengeçler, sizi sevgiyle uğurluyorum. Bakalım sırada hangi burcun ne cevherleri varmış, şimdi de onlara bir göz atalım.